Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Ve her zaman gibi kendimize alkışlıyoruz. Ve o zaman oyuna geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi ilk önce bir havamıza çıkalım. Ha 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 hava. Çok iyi bir espri oldu gerçekten. Şimdi arkadaşlar bugün konumuz bekçi yani Warden versus Gold demir golem. Yani arkadaşlar tahmini söylüyorum. Bir on Warden versus elli golem olacak. Şöyle ilk önce iki tane Warden'ımızı yerleştirdik. Biraz da golem ekliyoruz. Evet, golem. Çok çekişmeli bir kapışma olacak. Şöyle saldırıyorlar. İki takımı izliyoruz şu an. Her zamanki golem taktikleri ve zombi taktikleri. Bir grupça birine saldırıyorlar. O ölene kadar. Çok zorluyor Warden. Warden'ın çok zorluyorlar ama olmuyor işte. Warden golemlere üç falan atıyor arkadaşlar. O yüzden golemlerin yenmesi biraz zor. Evet, golemler yendi ilk başta. Biraz fazla golem koymuş olabilirim. Bir bakalım bu golemler bu Warden'la yenerse gerçekten güçlü olurlar. Ama yenemeyecekler herhalde. Kaldı iki golem. Arkadaşlar Warden'lar çok değişik canlılar değil mi? Düşünsenize hayatta kalmada oynuyorsunuz. Ve bir anda karşınıza Warden çıkıyor. Ne, ben vallahi basarım ama o beni kovalar mı bilmem. Oo, golemler yeniyor gibi ya. Yendiler. Şimdi bir bekçi çağırıyoruz yani Warden. Biraz da golem ekliyoruz hemen. Bu kadar yeter mi? Biraz daha koyalım. Yeter bu kadar. Warden sıkıştırdılar ama Warden işi de çok güçlü arkadaşlar. Kükremesi falan çok iyi. Şöyle bayağı bir saldırıyor Warden. İki, kaldı iki golem. Yenebilecek mi golemler? Aa, yendiler. Bir bekçi daha çağırdık. Biraz golem koyalım. Sizce kim yenecek? Yorumlara fikirlerinizi bekliyorum. Ama sondan bakıp yapmayın lütfen. Aa, biraz hileye kaçıyor yani. O golem yenecek mi acaba? Warden yener. Golemin canı çok az ve evet, Warden yendi. üç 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 golem. Evet, iki golem oldu. Ve bir golem mi? Aa, yendi. Golemin canı acayip az kaldığında nedense go- Warden'lar ölüyor. Çok saçma. E bari öldür de öyle öl ya.
Golemler her zaman gibi saldırıyor ama bu sefer yenilecekler eminim. Şu biraz takıldım ama. Evet, bir golem daha mı gidiyor? Evet, bir golem daha gitti. Bunu yenerse Warden kazanır bu roundu. Evet, Warden kazandı. Şimdi biraz golem koyma zamanı. Birazdan bir fikrim var, onu yapacağım. Ama bu kadar video boşuna gitmesin diye arkadaşlar. Ee, ilk önce şunları bir savaştıralım. Ondan sonra fikrimi yapacağım. Ordumuzu koyduk. Şu an savaşıyorlar. Çok iyi. Aa, iki, iki tane warden koyduk, o biraz kötü oldu işte. Neyse arkadaşlar, o fikrimi şimdi koyayım bari. Cheat. Onları cheatlerden sat, e, şey yapacağım. Yani bildiğiniz kafes dövüşü gibi olacak biraz. Çitimizi hemen şöyle yerleştiriyoruz. E, şimdi iki tane çit yapacağım. Birinde wardenlar olacak, birinde şeyler olacak. İkisini de serbest bırakacağım. Bakalım ne olacak. Bu arada balçıklar da çok e, ge- geziyor arkadaşlar. Hayatta kalmada olduğum için, hayatta kalmada olmadığım için bana saldırmıyorlar. Hayatta kalmada çok gıcık bir şey. Bir de adı çok kötü. Balçık. Üç tane warden'ımızı buraya koyduk. Şimdi arkadaşlar bir tane daha çit yapıp golem koyacağız. Anladınız mı? Şimdi yapalım. Ee, koyar mısın buraya? Koy. Koymadı ya. Hadi koy. Evet, koydum. Şimdi etraf bakıyoruz. Warden'lar yenmiş bu arada ben bunları yaparken. Yani beklediğimiz bir şeydi. Yani bir şey olmadı diyebiliriz. Keşke Warden'lar birbirlerine saldırabilse. Fena V S videosu olurdu arkadaşlar ya. Şu, şu çitimizi de koyalım. Hadi ya. Çok zaman alıyor gerçekten. Tabii ben speedruncı olmadığım, olmadığım için biraz zor olur. Ya neden çite çıktın şimdi golem kardeş? Allah'tan netherite kılıcımı yanıma almışım. Hemen şunu bir öldürelim. Ort- ortalıkta gezinmez. Öl hadi, öl öl öl. Şimdi tek sorun, ben golemle yerleşirken wardenlar ses dalgalarıyla golemleri öldürebilir. Sen, golem kardeş, sen onu öldürmeye çalış. Ben sana ellemeyeceğim ama öldü işte. Hemen şu warden'ı öldürmemiz lazım. Golemleri öldürür çünkü. Daha savaş başlamadı. Öl. Ya bak, dediğim gibi ses patlaması atıyorlar diğerleri.
Golemler ölüyor. Bir tanesini öldürdü gıcık ya. Öl hadi öl öl öl. Vurul. Netherite kılıçla bu kadar zor ölünür mü? Bu gerçekten arkadaşlar daha iyi bir e, boss yapamadınız mı aga? Minecraft'ın yapımcılarına sesleniyorum. Daha güçsüz yapın şunu. Yani ben Netherite kılıçla zar zor öldüreceğim. Allah aşkına hayatta kalmadı. Ben bunu öldüremem. Hala ses dalgası atıyorlar ya. Şöyle golem koymaya çalışıyorum ama koyamıyorum. Şöyle bir tane, iki tane. Ya hala öldürüyorlar ya. Ben yanlışlıkla vuruyorum golemleri. Çok sinir oldum şu an. Neyse savaş başlasın. üç Warden versus. O Warden'lar fena daldı yalnız ya. Golemlerin hiçbir şeyden haberi olmadı. Golemler fazla mı güçsüz kaldı? Saldırmıyorlar mı? Bana mı öyle geldi? Biraz kapıya koyalım. Oğlum golemler çok mu güçsüz kaldı ya? Golemler vurmuyor da bazıları, baksana şu N P C bir tane bekliyor orada. Bak şimdi saldırmaya başladı ya. Bazı golemler gerçekten N P C oluyor arkadaşlar. Dışarıda da savaş oluyor. Kafes dövüşü gibi oldu ama şu an. İyi. Şöyle bakıyoruz. Arkadaşlar şurayı kapatacağım. Kapatamadım zombi. Eh, kapattım. Şu an bayağı bir kafes dövüşüne benzedi. Benzedi. Oraya açmayacağım arkadaşlar. Dışarıdakiler zaten kendi kendine bir şekilde ölür. Şuraya bir tane bir warden koyalım. Ee, peki bir şey soracağım. Allah aşkına. Şey. Gol. Şey. Ya adını unuttum. Bir durun bir durun. Şey. Eh, golemler. Golemler neden saldırmıyor bekçiye? Bazıları N P C gibi duruyor ya. Çok gıcık oldum şu an. Orada düşman var iş ama hiçbir şey yapmıyorlar bazıları. Ya bak. Go. Ay yine adını unuttum. Ee, şey. Ya neden ilk defa unutuyorum böyle ya? İş adı neydi ya? Go golem golem. Şuraya bir tane daha bekçi koyalım. Yani warden. Golemler saldırırız. Dışarıdaki golemler yazık oldu. Kapıyı açtım. Girsenize. Girsenize. Bak ya kapıyı açtım. N P C gibi bekliyorlar. İlla bekçi gelecek. Tek akıllı olan bekçi ya. Yani warden. Warden ölüyor mu? Dur şu zombileri bir kovalım.
Hadi bakalım. Biraz daha koyalım. Golemlerden. Golemi çıkar mısın kardeşim? Lan çık çık. Heh, sonunda koydum. Bir tane bekçi çağırdık. Evet, saldırın. Saldırsanıza. Bak ya, yine N P C gibi. Hay yarabbim, tövbe bismillah. O köşede neden duruyor o? N P C gibi ya. Arkadakini görüyor musunuz arkadaşlar? Arkada ya N P C gibi bekliyor bildiğiniz. Kanka senle ne yapalım yani? Bir konuşalım mı istiyorsun? Ne yapalım senle ya? Al öl öl. Madem savaşmayacaksın öl. Ben burada takipçilerime bir savaş yapıyorum. Ve sen geliyorsun ve örümcek geldi valla. Hay hay. Al bak, ben bakmıyorken golemler yenmiş. Şu bekçiyi de koyalım. Birazdan çiti büyüteceğiz ve final round olacak. Şöyle saldırıyorlar ve her zamanki gibi normal bir şekilde duran N P C'ler. Diyebilirsiniz bunlar zaten N P C, neden N P C diyorsun? Ve bazıları da soracak N P C ne diye. Ama arkadaşlar yani şurada bir savaş oluyor. Warden arkadaşını öldürüyor, gebertiyor. Sen burada bık diye bekliyorsun. Allah'ım ya Rabbim ya. İskelet sen de bir git ya. Çit nerede? Buradaymış. Şimdi bir tane daha bekçi çağırdık. Golemler saldırın. Arkadaşlar yalnız çitin şeyindeki görüyorsunuz mu? Bir sürü Warden'ın adını bilmiyorum. Warden'ın bir bloğu var. Bir sürü demir, gül, ne varsa var yani. Hayatta kalmada olsam zenginim falan derdim yani. Demir siteye var neredeyse. Şimdi arkadaşlar biraz köylü ekleyelim ki belki de golemler daha iyi çalışır. Köylüler belki golemleri harekete geçirir. Baltalı köylü olur mu? Baltalı köylü belki Warden'a saldırır. Saldırır mı? Bak adam ona saldırıyor. Golemin haberi yok, arkasını dönüyor. Ee, baltalı köylülerin baltası nerede? Neyse bir golem çağıralım. Ana baltalı, gole, baltalı köylüler goleme saldırıyormuş. O zaman normal köylü koymamız gerekecek herhalde. Normal köylü alalım o zaman. Köylü çağırma yumurtası. Şöyle bir tane golem koyalım. Golem harekete geçti mi bana böyle geldi. Yani biraz şunları kaplatalım da. Ay bebek köylü. Çok tatlı. Şimdi bir tane bekçi koyduk ve işe yaramadı sanırım.
Golem ne yapıyor acaba ya? Bazıları vururken bazıları hiç hareket etmiyor. Çok garip. Hadi golem kardeş öldür, öldür. Hadi arkadaş getirdim sana. Vur, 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 vur. Bak köyler ölebilir. On, onları korumanız lazım. Hadi golemler. Haydi vur. Hadi. Yine öldü. Bir tane, evet, bir N P C'miz daha var. Sen bari saldır ya. Allah'ım yarabbim. Bir de golem bana bakıyor. Çok gıcık oluyorum. Tüm köyler zaten bana bakıyor. Benim ne özelliğim var? Entity üç yüz üç kostümünü giydik diye. Yani Minecraft'ın yücesi falan mı olduk? Herkes bana bakıyor ya. Creeper da şimdi burayı patlatmasından korkuyorum biraz. Hadi. Köyler bak bana bakmayın. Minecraft'ın en güçlü efsanelerinden biri olabilirim. Ama lütfen bana bakmayın. Tabii kostüm arkadaşlar. Ve arkadaşlar yorumlara Entity üç yüz üçün yani güçlerini yazar mısınız? Kod girerim falan, yıldırım falan çarp, çarptırmak istiyorum da. Entity üç yüz üçün yani blok hilelerini yazın. Yani yıldırım falan çarptırmak istiyorum. Ne özelliği varsa tam bilmiyorum ama. Golemler evet bekçi yendi. Ama daha bitmedi. Çitler büyüyecek birazdan. Çitimiz elimizde. Ama evet çiti büyütelim hemen. Kaçmayın köylüler. Köylü kaçma. Nereye koşuyorsun aga? Sen de bir çık. Hadi. Koyalım hemen. Lan çıkma çıkma. Lan bir de yanlış yere koyuyorum. Koysana şuraya. Koymuyor. Koymuyor, delireceğim. Ah oldu. Şimdi arkadaşlar ekstra şeyleri silelim. Biraz daha büyütelim hem de. Şunu sil, bunu sil. Kes. Burayı da. Burayı da. Burayı da. Hadi. Hadi ya. Bak yine yeri kazdım yanlışlıkla. Çok gıcık oldum şu an. Hadi ya. Evet onlar bu kadar. Bir de şura var ama. Orayı unuttum ama ya. Neyse şuraya T N T yazalım. Arkadaşlar onlar yani savaşırken bir anda T N T'leri patlatacağım. Çok güzel olacak ama. Evet düşündüğüm şey oldu. Kaçtım. İki tane koyayım ki bari üstüne çıkıp kaçmasınlar ya. Lan bir çık köylü. Ah. İki tane koyacağım bir sürü. Onlar Warden ile golemler savaşırken bir anda patlatacağım. Ya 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 çok kötüyüm. Golem koyalım biraz. Golem koyalım. Ama T N T'nin üstünde doğma ya.
Bir de golemler düşmüyor ya. Çok gıcık oluyorum. İndi en azından. Bak o da orada doğdu. Lan Warden'la savaşsanıza. Neden yukarıda N P C gibi bekliyorsunuz? Hadi vur vur. Bekçi ölüyor mu? Ölüyor mu bekçi? Bekçi. Bekçi öldü. Durun. Evet, bekçi öldü. Şimdi biraz köylü çağıralım. Biraz golem. Biraz daha golem. Ve bir tane bekçi. Evet. Şimdi hemencecik çakmak. Ya T N çakmak ne ya? Çak. Çakmak. Çakmak. Sigaramı yak. Şimdi çakmağımızı alıyoruz ve tüm T N T'leri patlatıyoruz. Bye bye. Ha, bekçi ölmedi. Ve bazı golemler de ölmedi. Onları öldürelim hemen T N T'lerimizi. Evet, golemler kazandı ama bu hiç umurumda değil. Onları T N T ile patlatacağım. Ölün. Al sana T N T. Ölmedin. Biraz daha T N T koyacağız. Ve bye bye golem. Öldü mü? Öldü. Ay koyuna yazık ya. Gördünüz mü koyunun garibanlığını? Şöyle iki tane T N T ve iki tane ve evet, golem N P C gibi baktı ve bakmanın sonucunu buldu. Şimdi arkadaşlar golemlerimizi tebrik edeceğiz birazdan. Çok büyük bir başarı yaptılar ve Warden'ları yendiler. Helal olsun size. Tam tam tamına dört tane e, golem öldürdü. Bir yani dört tane golem kazandı. Ben üç tane koydum. Bir tanesi de hakkını helal etsin vallahi arkadaşlar. Şöyle son konuşmamızı yapalım. Evet arkadaşlar. Golemler yendi. Golemlerimizi alkışlıyoruz. Ve başka bir videoda görüşmek üzere.
والطبل طب طب طبني طب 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 والعود.
Bye bye.